Hepsini konuşuyor. Hepsini tek tek konuşuyor. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ay, Geldim sana. Meğer sana.
Gelişimizde. Gayet iyi herhalde. Siz de maşallah iyi gördük.
Bizim çalıştığımız ve yaptığımız bütün gayretlerimizi işlerimizin menfaatine yöneliktir ve halklarımızın refahına yöneliktir. Bu nedenle sizi tekrar Türkmenistan'da hoş gördük ve Türkmenistan'a hoş geldiniz diyorum.
Değerli Doğan'ım, hepimizin ata yurdu olan Türkmenistan'da burada buluşmaktan büyük bir gerçekten memnuniyet duyuyorum. Avaza'ya benim bu üçüncü gelişim, Türkmenistan'da dördüncü gelişim malum. Her gelişimde de buradaki terakkiyi, gelişmeyi görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bizim dostluğumuz, iki ülke arasındaki kardeşlik, işbirliği bütün bunu güçlendirmektedir. Bundan dolayı da çok büyük memnunum. Gösterdiğimiz misafirperverliğe de her zaman şükran duyarım.
Hormatly doganym orada ösdürip has baýlaşdyrjakdygyna ynanýan we duşuşyklarymyzyň has gowy geçjekdigine berk ynamym bar.
Değerli Doğan'ım, bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı olarak Türkmenistan'a bu dördüncü ziyaretimdir. Her geldiğimde Türkmenistan'ın ne kadar terakki ettiğini, ne kadar geliştiğini görmekten çok büyük bir memnuniyet ve mutluluk duyuyorum. Bu ziyaretimde Avaza'ya ilk ziyaretim değildir. Bugün de Avaza'da gördüklerimle eskiyi mukayese ettiğimde burada çok büyük mühim işlerin yapıldığını hep gördüm. Bundan gerçekten kıvanç duyuyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Bu yıl Türkmenistan'ın bağımsızlığını kazanmasının 20. yılıdır. 20 yıl içerisinde çok büyük gelişmeler söz konusu olmuştur. Ve bu süre içerisinde Türkiye ile Türkmenistan arasında kardeşlik, dostluk, karşılıklı saygıya dayanan ilkeler çerçevesi içinde gayet güçlü bir şekilde gelişmektedir. Bundan sonra da aynı şekilde güçlü bir şekilde gelişecektir. Değerli Doğan'ım Sayın Berdimuhamedov'un liderliğinde de Türkmenistan çok büyük reformlar yapmakta, çok büyük kalkınma programları ortaya koymakta. İşte bunlardan birisini bugün burada da görüyoruz. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda buralar tanınamayacak kadar büyük ilgi çekici merkezler olacaktır. Türkmenistan takip ettiği bir taraf dış politikasında da uluslararası toplum tarafından hep dikkat çekmekte ve Türkiye ile Türkmenistan arasında da yine uluslararası konulara bakışımızdaki benzerlikleri görmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Jeostratejik konumu ve zengin enerji kaynakları ile Türkmenistan, küresel enerji güvenliği ile bölgesel refah ve istikrarın gelişmesi bakımından da önemli rol oynamaya başlamıştır ki Türkmenistan'ın kardeşi ve dostu bir ülke olarak Türkiye bundan büyük bir gurur duymaktadır. Türkmenistan'ın özellikle doğal gaz kaynaklarının uluslararası pazarlara ulaşması ve çeşitli bölgelere ulaşması konusundaki işbirliğimize de yine çok önem veriyorum. Bu konularda geniş bir şekilde konuştuk. Değerli Doğan'ımın da ifade ettiği gibi görüşmelerimizde önce ikili ilişkilerimizi hep gözden geçirdik. Ticaretimizin 1,5 milyar dolara ulaştığını görmekten büyük bir memnuniyet duyduk. Türkmenistan'da 600 civarında Türk şirketi Türkmenistan'da faaliyet göstermekte ve Türkmenistan'ın büyük projelerini gerçekleştirmekte. Kendilerinin şirketlerimize duyduğu güvenden dolayı teşekkür ediyorum. Yine kültürel alandaki işbirliğimize çok önem verdiğimizi gözden geçirdik. Eğitim alanındaki işbirliğinin çalışmalarının geliştirilmesi ve bütün alanlarda Türkiye ile Türkmenistan arasında sıkı bir münasebetin olmasından duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha teyit ettik. Ben bu vesileyle bütün Türk kardeşlerimizin Türkmen kardeşlerine olan selamlarını, sevgi ve muhabbetlerini bir kez daha sunmak isterim. Ve değerli Doğan'ım, Sayın Berdimuhamedov'un gösterdiği konukseverlik için de çok çok teşekkür ederim. Kendisini en kısa zamanda Türkiye'de ağırlamaktan da büyük bir mutluluk duyacağımı burada paylaşmak isterim.